Evet arkadaşlar, Polkadot hakkında dün bir paylaşımda bulunmuştum. Bu paylaşımım TradingView'da Top 3'ye girdi, şu an ikinci sırada. Bunun hakkında biraz bahsedeceğim, ürün hakkında bahsedeceğim ve beklentilerimi size anlatacağım. Bu da ilk deneme yayınımız. Bakalım beğenecek misiniz? DOT yakından takip ettiğim bir ürün. 11.11.2021 tarihinde ise Parachain etkinliği var. Bu haberle birlikte fiyatlamasının muhtemel olduğunu düşünüyorum. Bu defa ürün fiyat olarak değil, yani DOT USDT bazında değil, DOT'un market cap'ini inceledim. Burada da görebiliyoruz DOT'un toplam market cap'ini. Bu market cap'i üzerinden bir incelemede bulundum. Ben paylaşım yaptığım sularda 22 saat önce 41.91 B dolar iken, yani milyar dolar iken, ürün hakkında şöyle girdiğimizde play tuşuna basıyoruz. 41'den kaça çıktı görüyoruz. Şu an 42'ye doğru bir düzeltme olmuş ama gün içerisinde 47-48'leri gördüm. Ürün hakkında konuşmaya devam edecek olursak bu grafik ne? Bu grafik ürünün market cap'i. Toplamda hacmi ne kadar bu ürünün onu görebiliyoruz. Şu anda anlık ne kadar? 42.27 milyar dolar. Hatta şöyle şuraya gelirsek sizin için şöyle yapayım. CoinMarketCap'e gidelim ve üründen beklentimi anlatayım. Şu anda gördüğünüz gibi 48 milyar dolarlık bir hacmi var toplamda DOT'un. Bunun ben ilk 5'i Solana ile birlikte zorlayacağını düşünüyorum. 80 milyar doların üzerinde bir hedef belirttim. Bu hedefine geleceğini düşünüyorum. Burada zaten ürünü incelediğimizde oluşan formasyon bize Fibonacci temelinde maksimum orta vadede dediğimizin 83.91 milyar dolar olduğunu gösteriyor. Peki şöyle girelim. Ürün hakkında neler demişiz? Buraya girelim. Zaten gördüğünüz üzere TradingView kullananlar bilir. Bu editörü seçtikleri anlamına geliyor. Bununla ilgili de zaten hemen şöyle bir TradingView ana sayfaya gidersek paylaşımımızın bir kez daha bir paylaşımımızın daha editörün seçtiklerine girdiğini ve top 3'ye girdiğini görebiliyoruz. İkinci sırada burada görebiliyorsunuz. 23 saat önce paylaşmıştım. Ha, yeterince değer görüyor mu? Bilmiyorum. Buna siz karar verirsiniz. Evet, ürün hakkında neler demişiz. Toplam market cap verisini inceledik. Orta vade yatırım stratejisi neymiş? Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Burada paylaştığım bütün veriler kendi çalışmalarım. Bu çalışmalar yatırım tavsiyesi değildir. Kendime not niteliğinde ve sizle de burada kendi bilgilerimi paylaşmayı, öğrendiğim bilgileri paylaşmayı hedefliyorum. DOT uzun süredir takip ediyorum. Temel verileri Kasım'ın ikinci haftasında Parachain haberi var. Parachain neydi? Az önce bahsettim size. Şuradan tekrar kontrol edelim. %97 doğruluk payıyla bir haber 11 Kasım'da gerçekleşmesi bekleniyor. Bunu gerçekleştiği takdirde DOT'un fiyatlayacağını düşünüyorum. Halihazırda 41B civarında işlem görüyor. B'yi bilenler bilir. MB şeklinde, MB şeklinde ilerliyor. B milyar demek.
Ve 83B dolara kadar çıkacağını öngörüyorum. Bu anki şu elimizdeki formasyonla orta vadede. Ha, benim için orta vade nedir? 6 ay, 8 ay, 10 ay civarında, 6-10 ay civarındaki bir vade. Tabi bu daha hızlı da gerçekleşebilir, daha yavaş da gerçekleşebilir, hiç de gerçekleşmeyebilir. Yani güvenli bu alım bölgesinin ürünün toplam market cap'i 10-14 B dolara düştüğünde, yani şuraya, şu alana geldiğinde Fibonacci temelinde 6 ile 7 puan arasında olduğunda biz bu ürünü alabiliriz. Bunda en sağlıklı benim için alım bölgesi 10-14B'dir. Zaten 10-14B'ye baktığımızda bir önceki yükselişin burada Fibonacci'nin 0.786 seviyesinin kırılmasıyla birlikte bir test bölümü olduğunu görüyoruz. Buralarda alımın güvenli olduğunu düşünüyorum. Buranın altına bu ürünün bundan sonra Fibonacci temelinde 0.786'nın altına uzun süreli sarkmayacağını, küçük iğneler belki sarkabilir ama uzun sürede buranın altına düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü sağlam bir tahta oluşturmanın temeli bunu gerektirir. Fibonacci'de 0.78 altına düşüyorsa zaten o ürünü almayın. Çok ucuzlamıştır ama bir daha yukarı çıkacak mı kim bilir. Bu benim düşüncem. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Benim bugüne kadar tecrübe ettiğim veriler. Alım bölgesi neresidir? Benim için alım bölgesi şu anki formasyonlarda eğer geri çekilme gelirse 28-32 B dolar arasıdır. Buna fırsat verecek mi? Yarın FED toplantısı var. Yani 2, 11, 21 ve Türkiye saatine bağlı olarak 3, 11, 21 tarihlerinde FED toplantısı var. FED toplantısından gelecek veriler olumlu yönde olursa ben bir daha bu ürünün buraya düşeceğini düşünmüyorum. Güzel soluklu bir rally yaparak yukarıya doğru hedeflerini tek tek gerçekleştirecektir. TP bölgelerimiz nedir? Birinci TP bölgemiz 62B, ikinci 70B, üçüncü 83B. Bu veriyi dot yazdığımızda erişebiliyoruz. Tradingview'e şu şekilde dot yazarsak market cap dot olarak geliyor. Buradan erişebiliyoruz veriye. Eğer benim paylaşımı takip etmek isteyen olursa toplamda buradan bakarak bu bölgelerde ben kendi yaptığım yatırımlar doğrultusunda 62B, 70B ve 83B dolarlarda ben burada TP alacağım sırayla kademeli şekilde ürüne tabi parayı koyuyorsak bu parayı da çekmenin vaktini, zamanını, planını ilk alım yaptığımızda belirlemeli ve %5, yani şu an riskli bir bölgede olduğu için şu bölgede alım yaparsam %5 tight stopla da işlemimi açarım. Şöyle tekrar ediyorum. Buradaki paylaşım bir yatırım tavsiyesi değil. Peki DOT ben bu paylaşımı yaptıktan sonra neler yaptı? Gelin hep birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi 4 çubukta 4 saatlik tabloda 4 çubukta DOT %17,51'lik bir artış. Dolar bazında da 7,31 dolarlık bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an bir geri çekilme gayet doğaldır. Bu geri çekilme nereye kadar olabilir? Bakacağız. Size bir veri daha göstermek istiyorum. Evet, DOT 20-21 Temmuz, yani Temmuz'un 3. ve 4. haftasında hatırlarsınız Elon Musk ve Jack Dorsey, Twitter CEO'su Jack Dorsey'nin bir toplantısı olmuştu ve bu toplantının ardından Bitcoin yeter artık deyip 29.000 bandından yukarıya doğru hareketine başlamıştı. Biz de oralarda alım yapmıştık. Yakın takipçilerimiz bilir. Benimle birlikte orada alanlar hemen hemen 2x, en kötü aldığı üründe 2x yaptı. Doğru yerde alıp doğru yerde sattıysa Twitter'dan beni takip edenler zaten karlarını cebine koydu. Biz de koyduk. Hatalı işlem yaptık mı yaptık. Şu fake out'u yiyenler ki burada zaten 12 Eylül'deki fake out'ta birçok kişiyi silkelediler. Ben de buralarda stop olmuştum. Bu başka bir videonun konusu. Bunu yine konuşuruz. DOT'a bakalım. DOT ne yapmış? Temmuz'un 3. haftasından başlayan yükselen kanalında hareket ediyor. Çok sağlıklı bir şekilde bu kanalın orta bandını zorluyordu birkaç gündür. Gördüğünüz gibi böyle küçük tatlı bir ikili dip geldi. W'yu koydu. Yukarıya çıktı. ATH'ye selam verdi. Ve bu kanalda ilerleyecek mi düşünüyorum. Mavi çizgide destek alırsa DOT'un yakın tarihte ATH yapacağını ve parachain etkinliğinden sonra tahmin bile edemeyeceğimiz seviyelere gelebileceğini düşünüyorum. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değil. Fikirlerdir. Temel veriler de buna dahildir. Haberler de dahildir. Sadece teknik veriyle işlem yaparsak yüksek ihtimalle yanılırız. Birçok veri incelememiz lazım arkadaşlar. DOT hakkında söyleyeceklerim şöyle bakayım. Şimdilik bu kadar görünüyor. Yani şu mavi bu trendi takip edip mavi çizgiye geldiğinde alım yine düşünülebilir. Yani 44 dolar civarında. Daha detaylı bakılması gerekir tabii ki. Şu an ben alım bölgelerini zaten daha önceden belirledim. Söylediğim gibi şuradan baktığımızda da CoinMarketCap'ten baktığımızda da son 24 saatte %140'lık bir hacim artışını görebiliyoruz. Zaten şurada da belli oluyor hacmin nasıl arttığı fiyat haricinde. Fiyat olarak da 5.89 dolarlık bir fiyat değişimi var. DOT'un ben Solana ve ADA ile birlikte ilk 5'i zorlayacağını düşünüyorum. Bu ürünlerin ilk 5'i birbirleri ardına zorlaması da yatırımcılarına güzel haberler olarak dönecektir. Bugünlük benden bu kadar. DOT hakkındaki fikirlerim bu şekilde. Beni desteklemek isterseniz Twitter'da Bullfighterr olarak aratırsanız beni bulabilirsiniz. Şöyle profilime tıklayın. Bulabilirsiniz. Aynı şekilde aynı linki kullanarak TradingView'de de beni bulabilirsiniz. Buradan paylaşımlarımı takip edebilir. Gönlünüzden de geçerse beni destekleyebilirsiniz. Nasıl destekleyebilirsiniz? Paylaşımlarıma bir like atmanız bile beni desteklemeniz anlamına gelir. Çok teşekkür ederim. Bugünlük videomuz bu kadar.